Büyük bir şehirde, mahallede iki fakir çocuk yaşıyordu, birbirlerini erkek ve kız kardeş gibi seven Kay ve Gerda. Ebeveynler, çatıda birbirlerini gezip güllerin altında bir bankta oturmalarına izin verdi. Sıcak mevsimde tüm zamanlarını burada, farklı oyunlar icat ederek geçirdiler ve kışın sıcak ocağın yanında oturup büyükannelerinin sık sık anlattığı harika hikayeleri dinlemeyi seviyorlardı. Bir zamanlar çocuklar resimli bir kitaba bakarken, Kay bir şeyin gözüne ve kalbine battığını hissetti. Bunlar güçlü hanımefendinin, Kar Kraliçesi'nin aynasının parçalarıydı. O zamandan beri çocuğun davranışları çarpıcı bir şekilde değişti, kızdı, kaba ve acımasız oldu. Bir gün Kay kızak yapmaya gitti ve bir daha geri dönmedi. Gerda, Kay'ın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde uzun süre ağladı. Ama Kay'ın hayatta olduğundan emindi, bu yüzden onu aramaya karar verdi. Gerda uzun bir süre ormanlarda, tarlalarda yürüdü ve sonra çiçeklere gömülü harika bir eve rastladı. Hostes ona geldi, büyük bir hasır şapkalı yaşlı, yaşlı bir büyücüydü. Yaşlı kadın Gerda'yı gerçekten sevdi ve bu yüzden zavallı kızı büyüledi ve onu sonsuza dek onunla bıraktı. Gerda yolculuğunun amacını unuttu ve misafirperver hostesin harika bahçesinde oynayarak çok zaman geçirdi. Bir kez yanlışlıkla bir gül gördü ve Kay'ı hatırladı ve hemen sihirden uyanarak yola çıktı. Yolda Gerda büyük, akıllı bir kuzgunla karşılaştı. Kıza evlenmek üzere olan bir prenses tanıdığını ve nişanlısının Kay'e çok benzediğini söyledi. Kuzgun, Gerda'yı ona götürmeyi kabul etti. Saraya girdikten sonra Gerda gelecekteki prensi görmeyi başardı, maalesef Kay değildi. Kızın üzücü hikayesini duyan prenses, ona bir arabacı ve hizmetkarların yanı sıra ayakkabılar, bir manşet ve harika bir elbise içeren altın bir araba sundu. Ve Gerda yola çıktı. Karanlık ormanda ışıltılı araba derhal ona saldıran soyguncuların dikkatini çekti. Soyguncu Gerda'yı esir aldı. Gerda'yı orman güvercinleri ve Laponya'dan rengeyi içeren hayvanat bahçesini göstermek için soyguncunun kalesine götürdü. Tutsağın hikayesini duyan hırsız ona acıdı ve Kay'ı aramak için rengeyikleriyle gitmesine izin verdi.
Ren geyiği kızı, yorgun kızı ısıtan ve besleyen yaşlı Lapland kadınına getirdi. Karlar Kraliçesi'nin sarayının yakınında yaşayan arkadaşı Finne kuru morina üzerine birkaç kelime yazıp kıza yardım etmek istedi. Gerda'ya Kai'nin kötü davranışının sebebinin kalbine ve gözlerine çarpan ayna parçaları olduğunu ve buzun sıcak sevgi dolu bir kalbin gücüyle erimemesi halinde asla eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Kar Kraliçesi Gerda'nın sarayına tek başına gitti, kimse güçlü metresin evine yaklaşmaya cesaret edemedi. Çok üşümüş ve korkmuştu. Kendini kalede bulan Gerda, ne kadar soğuk, ıssız ve ölü olduğuna şaşırdı. Kısa süre sonra tamamen maviye dönen Kai'nin neredeyse soğuktan kararmış olduğunu fark etti. Olan bir köşeye oturdu ve buz kütlelerinden sonsuzluk kelimesini çıkarmaya çalıştı. Çünkü bu durumda Snow Queen'den bir hediye olarak tüm dünyayı ve bir çift yeni pateni alacaktı. Gerda, Kai'nin yanına koştu, ona sıkıca sarıldı ve ağladı. Sıcak gözyaşlarıyla oğlanın kalbindeki kıymığı eritti. Onu yerden alan Kai de ağlamaya başladı ve ikinci parça gözyaşlarıyla birlikte gözlerinden aktı. Birbirlerini gördüklerine ne kadar sevindiler. Ama neşe için zaman yoktu. Kar Kraliçesi dönmeden önce buz sarayından çıkmak zorunda kaldılar. Kai ve Gerda nihayet Kar Kraliçesi krallığından çıktıklarında aceleyle eve gittiler. Geri dönerken, Gerda'nın arayışa yardım eden tüm arkadaşlarla tanıştılar. Evde en sevdikleri açan güller onları bekliyordu ve olan her şey, ağır bir rüya gibi kısa sürede onlar tarafından unutuldu. Orada bir karı koca yaşadı. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlardı ama o orada değildi. Bir gün karım hastalandı. Kocası ona en çok ne istediğini sordu. Karısı yakınlarda en güzel çiçeklerin çoğunun büyüdüğü muhteşem bir bahçe olduğunu söyledi. Bahçede güzel bir Rapunzel var. O kadar taze ve o kadar yeşil görünüyor ki gerçekten tatmak istedi. Ancak bahçe yüksek bir çitle çevriliydi ve bu bahçe tek bir cadıya ait olduğu için kimse girmeye cesaret edemedi. Büyük bir güce sahipti ve dünyadaki herkes ondan korkuyordu. Koca karısını çok sevdi ve ne pahasına olursa olsun onun için bir Rapunzel almaya karar verdi. Ve böylece alacakaranlıkta büyücünün bahçesine taş çitin üzerinden aceleyle tırmandı, bir avuç dolusu yeşil Rapunzel aldı ve karısına getirdi.
Hemen kendine bir salata yaptı ve açgözlülükle yedi. Bu salatayı o kadar çok sevdi ki ertesi gün öncekinden daha fazlasını istedi. Kocası tekrar bahçeye girdi ama cadı çoktan önünde duruyordu. Kızgınlıkla ona baktı ve Rapunzel'i çaldığı için çok para ödeyeceğini söyledi.
Oh.
Cadıya kızmamasını istedi çünkü çok hasta olan karısı için Rapunzel'i yırttı. Ve onu çok seviyor. Cadının öfkesi biraz geçti ve eğer doğruysa, istediği kadar Rapunzel toplamasına izin vereceğini söyledi, ama bir şartla.
Okay.
Karısına doğacak çocuğu cadıya vermek zorunda kalacak. Koca korkuyla hemfikirdi.
Okay, okay.
Karısı bir kızı doğurduğunda, cadı hemen ortaya çıktı, çocuğu yanına aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel dünyanın en güzel kızı oldu. on iki yaşındayken cadı onu bir kuleye kilitledi. O kule ormandaydı ve kapıları veya merdivenleri yoktu. Sadece en tepede küçük bir pencere vardı. Cadı kuleye tırmanmak istediğinde, tırpanlarını aşağı çekmek için Rapunzel'i aradı. Ve Rapunzel'in uzun güzel saçları vardı. Cadının sesini duyar, örgülerini gevşetir, onları pencere kancasına bağlar ve saçlar düşer ve cadı onlara yapışarak tırmanır. Birkaç yıl geçti ve kralın oğlunun kulenin bulunduğu ormanda bir ata bindiği oldu. Aniden şarkı söylediğini duydu ve o kadar hoştu ki durdu ve dinlemeye başladı. Rapunzel harika sesiyle söyledi. Prens yukarı tırmanmak istedi. Kulenin girişini aramaya başladı, ancak onu bulmak imkansızdı. Bir keresinde cadının, Rapunzel'in onu indirdiği örgülere nasıl tırmandığını gördü. Ve ertesi gün, hava çoktan karardığında, Prens kuleye çıktı ve Rapunzel'i aradı. Duydu, örgülerini aşağı çekti ve prens tırmandı. Rapunzel, daha önce hiç görmediği bir adamın kendisine geldiğini görünce çok korktu. Ama prens onunla sevgiyle konuştu ve kalbinin şarkı söylemesinden öylesine etkilendiğini ve onu hatasız görmeye karar verdiğini söyledi. Sonra Rapunzel korkmayı bıraktı ve onunla evlenmeyi kabul edip etmediğini sorduğunda rızasını verdi ve elini ona uzattı. Sadece birlikte nasıl batacaklarını bilmiyorlardı. Prens geldiğinde her zaman yanında bir parça ipek alacağını ve Rapunzel'in ondan bir merdiven öreceğini anladılar. Ve merdiven hazır olduğunda birlikte aşağı inecekler ve gidecekler.
Büyücü, bir gün Rapunzel prensi yukarı çekmenin neden daha kolay olduğunu sorana kadar hiçbir şey fark etmedi. Büyücü her şeyi anladı, sinirlendi ve Rapunzel'in güzel saçlarına öfkeyle sarıldı. Onları birkaç kez sol koluma doladım ve sağımla makası tutup onları kestim. Büyücüyü yoğun Rapunzel çalılığına aldı ve oraya sakladı. Kesilmiş örgüleri pencere kancasına bağladı ve kralın oğlu göründüğünde onları aşağı çekti. Prens tırmandı ve cadıyı gördü. Kötü niyetli bakışıyla ona baktı ve Rapunzel'i asla göremeyeceğini söyledi. Prens kederle yanındaydı ve çaresizlik içinde kuleden atladı ama üzerine düştüğü çalıların dikenli dikenleri gözlerine oydu. Kör prens, birkaç yıl boyunca ormanda keder ve keder içinde dolaştı. Her zaman sevgili kaybettiği için yas tuttu ve ağladı. Bir keresinde yoğun bir çalılığa girdi. Birden prens birinin şarkı söylediğini duydu. Ona çok tanıdık geldi ve onunla buluşmaya gitti. Yakına geldiğinde Rapunzel onu tanıdı, boynuna attı ve neşeyle acı bir şekilde ağladı. Gözlerine iki gözyaşı düştü ve prens yeniden görüşüne kavuştu ve eskisi gibi görmeye başladı. Onu krallığına getirdi ve onlar uzun yıllar mutluluk ve neşe içinde yaşadılar.